Merhabalar, ben iş görüşmesine geldim de ücret ne kadar ya var ya? Peki sarı yoksa var mı? Akbil makbil. Metrobüs çok sıkıntı bu arada. Denk
Bu arkadaşın sıkıntısı ne acaba?
Hey Siri, Mimma sokakları.
Tövbe estağfirullah.
Yandırdın kalbimi aman ey kaşları.
Ne biçim vuruyorlar? Kaçın!
Komutan Logar, bir cisim yaklaşıyor efendim.
Sen gelme ulan ayı!
İnternetteki ev ilanı için aramıştım abi.
Verdik abi geçen hafta.
İlanı niye kaldırmıyorsun o zaman?
Zevkine.
Merhaba abi, kiralık ilan için aramıştım.
Ne iş yapıyorsunuz?
Öğrenciyiz abi.
2000 years later.
Alo, kiralık daire için aramıştım abi. Sen sormadan ben söyleyeyim, öğrenciyiz.
Önemi yok kardeşim, insan olsun yeter.
Eyvallah abi, sağ olasın.
Bekar mısınız kardeşim?
Bekarız abi.
Ha, biz bekara vermiyoruz.
Öğrenciye veriyordun abi.
Öğrencide sıkıntı yok ama biz bekara vermiyoruz.
İyi akşamlar, bekara veriyor musunuz?
Veriyoruz veriyoruz. Ne iş yapıyorsunuz?
Öğrenciyiz abi.
Öğrenciye vermiyoruz birader.
Selamünaleyküm. Bekar ve öğrenciye veriyorsunuz mu?
Vereyim mi?
Ver abi.
Vereceğim, tutacağım mı?
Tutayım mı?
Daha önce tuttun mu?
Verirsen
Düşün düşün nereye kadar? Gel salla dibine kadar. Geçelim bu gece deme neye yarar? Kapa gözünü tadını çıkar. Yarın bırak anı yaşa.
Bam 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 bam.
Kaç kere geleceğiz bir daha bu yaşa.